Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper
Allah gözlerim her yerde seni.
unutur kalbinde.
Nefesim kesilir yoksan eğer.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Neler anlatı bana neler.
Annedir yüreği fazla
Ellerim.
Laleler versem sana kucak dolusu.
dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Emeğini ödeyemem.
Razıyım ben senden.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Mama mama öpmüşlerse.
Annem burada olsun, bana bir şey
Üzülürsen sen.
Nasıl dayanırım ben?
olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu gör.
Müthiş bakışlarında hüzün.
Kalbimde adın.
Günler gece olsa o ışığı sönmez.
Umut dolar sana bakınca ruhum.
Ellerim büyüdü avuçlarında.
Tatlı dilli güzel anne.
Annem burada olsun, bana bir şey
Lütufsun bana bu dünyada.
Unutmam asla gösterdiğin özveriyi.
olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz.
O kadar büyük ki sevgin.
Limandaki dalgalar gibi.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Benim çok teşekkür.
Öper besler beni, unutur
Umut oldun hep bize.
Nur annem, gül annem.
kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.